Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bugün SPK 3 halka arza bir de onay verdi. Bu şirketlerle ilgili bazı değerlendirmeler ve tanıtımlar yapalım. O yüzden hemen hızlıca başlayalım. Bugün Sermaye Piyasası Kurulu bülteninden genelde perşembe çıkar ama bugün çıktı. 3 tane halka arz geldi. Bunlardan biri ÇATES Elektrik Üretim AŞ. ÇATES Elektrik Üretim AŞ mevcut sermayesi 140 milyon 405 binden 165 milyon 200 bine çıkarıyor. 24 milyon 795 bin bedelli arttırım. 8 milyon 255 binde burada mevcut pay satışı var. 57 lira 15 kuruştan. Yani 33 milyon 50 bin lotunu halka arz ediyor arkadaşlar. İkinci şirketimiz Şeker Yatırım Menkul Değerler. 120 milyondan sermayesini 155 milyona çıkarıyor. 35 milyon bedelli arttırım ve 17,5 milyon da mevcut pay satışı. Yani Şeker Yatırım da 52,5 milyon lotu satıyor. 7 TL'den bu da. Ve son olarak Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 500 yine bir GYO 525 milyon gibi devasa sermayesini 815 milyona çıkarıyor. 290 milyon bedelli arttırım 3 TL'den satılacak bu da arkadaşlar. Şimdi biraz şirketlerden bahsedelim. Çatal S yani Çatalağzı Termik Santrali, coğrafya kitaplarında da okuduğumuz Çatalağzı Termik Santrali 2 çarpı 157.34 megawatt, yani toplam 314.68 megawatt kurulu gücü olan ve yıllık üretim kapasitesi 2 milyon 386 bin olan bir firma arkadaşlar. 2 milyon 386 bin olan bir firma. Türkiye Taş Kömürü Genel Müdürlüğü'ne bağlı Çatalağzı ve Zonguldak bölgesinde elde edilen kömürleri yakıyorlar. Santraller bu şekilde üretiyor. Kömür sarfiyatı bir grup için yaklaşık 2800 tonmuş. 1 kilowatt enerji 2450 kalori enerji harcamaktaymış. Soğutmaları falan var. 2 tane pompası vesaire var diyor. Dereköy mevkinde de santralden besleme suyu alınmaktadır. Çatalağzı Termik Santrali özelleştirilmiş. 2014 yılında Aydem Holding'e daha verilmiş. Biliyorsunuz Aydem Enerji var. Borsada son derece zayıf bir performans gösteren, özellikle son zamanlarda çok çok zayıf bir performans gösteren ve bilançosu da çok da iyi gelmeyen Aydem Holding'e ait bu santral. 2014 yılında Aydem Holding'e verilmiş. Burada 3-4 defa cümleyi tekrarlamış. Anladık kardeşim, sizin santraliniz, anladık. Gelelim buraya. Neden termik santral? Çünkü kesintisiz enerji üretimi. Termik santral yılın her ayında enerji üretimi sağlayabilir. Çünkü hava şartlarına bağlı değil. Sonuçta kömür oldukça elektriğini üretirsin. Üretim dengesine katkıda bulunur. Yenilenebilir kaynaklara göre sabit çıkık elektrik üretimi sağladığı için omurgasıdır. İkinci olarak enerji verimliliği, termik santralleri tam kapasiteye çalıştırmak mümkündür. Yani yakıt olduğu sürece dediğim gibi santralde istediği kadar verim alabilirsin. Yine arz güvenliği, enerji arz talebin yeterli olduğu miktarda makul fiyatlar üretebilirsin. Ve milli enerji, çünkü Türkiye'de üretilen kömürden ürettiğin için dışa bağımlılığı azaltır. O yüzden Termik santraller önemli. Her ne kadar maalesef havayı kirletse de. Termik santraller burada görüyoruz. Aydem'in iki tane termik santrali varmış. Toplam 944 megawatt kurulu gücü var. Yıllık 6900 gigawatt enerji üretiyor. 1,5 milyon kişinin elektrik ihtiyacı karşılıyor. Bunlardan biri Yatağan termik santrali. Bunu da hepiniz bilirsiniz. Coğrafya kitaplarında okumuşsunuzdur. 630 megawatt yıllık enerji üretimi 4500 gigawatt ve ikincisi Çatalağzı. Burada halka arz edilecek santral. Evet arkadaşlar, burada yanlış duymadınız. Bir santral var. Termik santral var. Aynı Cante gibi, Çan Termik Santral gibi bu santral halka arz ediliyor. Cante demişken gerçekten ne manyak para kazandırdı o Cante ya. Yani akıllara zarar. Kim derdi ki 3-4 TL'lik halka arz gelsin, yani nerelere gitsin ya, nerelere gitsin. Yani 100 liraları bilmem nereleri görsün. İnanılır gibi değil. Tabii korkunç bir bilanço gelmişti. Ondan önce, o uçmadan sonra daha doğrusu uçmuştu. Tabii yanlış anlamayın, karşılaştırmıyorum. Alakası bile yok. Evet, ÇATES Elektrik böyle bir şirket. Gelelim Batı Ege Gayrimenkul. Batı Ege Gayrimenkul de Denizli bölgesinde kurulmuş Sinpaş yapıyla Deniz Tekstil işbirliğiyle 2011'de kurulmuş bir GYO firması, GYO şirketi. Denizli'de alışveriş merkezi, Denizli kardeşlerimiz muhakkak gitmiştir, görmüştür. Aqua City ve Aqua Mall AVM. İki tane AVM yapmış. Numarası bu arkadaşlar. Başka da bir şey yok. İki tane AVM var. Aqua City ve Aqua Mall AVM. Batı Ege Gayrimenkul 228 metrekare üzerine kurulu bir proje hayata geçirmiş. Denizli ve Ege bölgesinde şirketten adını söylemiş. 228 bin metrekare alanda Aqua City yapılmış. Değişik konseptlerde evler, çok katlı iki rezidans kulesi, çocuk oyun alanı, yeme içme, alışveriş merkezi vesaire. Eşsiz konseptli alışveriş demiş, Denizli'nin önemli bir yeri olmuş. Diğer yatırım ise 3000 metrekarelik oyun parkı, 2000 metrekarelik kapalı spor merkezi, kafe, restoran ve mağazalar. Belçika menşeli Mimari Tasarım Ajansı hazırlamış. Türkiye'nin bir proje imza atmak için çalışmaya devam etmektedir demiş. Bu çalışmalar nedir? Bununla ilgili de bir bilgi bulamadım arkadaşlar. Evet, gelelim şeker yatırıma. Şeker yatırım menkul değerler de işte A1 Kapital gibi, Info yatırım gibi borsamızda, yine Tera yatırım gibi bir nedir? Aracı kurum şirketi. Şeker yatırım, Şeker Bank var biliyorsunuz. Şeker GYO var. Şimdi de Şeker yatırım menkul değerler. Şeker şeker geliyor adamlar. Şeker arzlar gelmeye devam ediyor. Bu da şeker yatırım menkul değerler. İşte Sweet anlaşmaları, ne bileyim VİOP komisyon oranlarının düşük olmasından falan bahsetmişler. Metal enerji emtialarla FX yapabiliyorsunuz. Profesyonel yatırım danışmanlığı var demiş. Şeker yatırım. Hakkımızda kısmına geldiğimiz zaman da 1996 yılında Sermaye Piyasası Kanunu ile ilgili kurulmuş bu şeker yatırım. Geniş yetkili aracı kurum statüsündeymiş. İstanbul'da bulunan Genel Müdürlük, Ankara'daki İzmir olmak üzere iki tane Şeker Bankası'nın tüm şubelerinde, Şeker Bank'ın şubelerinde emir eğitimli aracılık kanalıyla arkasında Şeker Bank'ın olması iyi tabii. Bireysel ve kurumsal müşterilerine yurt içi yurt dışı sermaye piyasası ürünlerini sunmaktaymış. Evet, İstanbul'daki Genel Müdürlük, Ankara ve İzmir'deki iki tane şubesiyle sözleşmesiyle yapıyorlar.
Burada tabii işlem aracılığı faaliyeti, portföy aracılığı, bireysel portföy yöneticiliği, yatırım danışmanlığı, aracılık yüklenimi suretiyle halka arz aracılık faaliyeti, sınırlı saklama hizmeti ve genel saklama, takas saklama hükümlerince saklama hizmetleri de sunan bir şirket. Diyor ki güvenilir, sağlam, istikrarlı, büyüyen yenilikçi kadrosu mevzuata uygun çalışmaya devam ediyoruz. Müşteri odaklıyız, istikrarlıyız, güvenilirliyiz, yaratıcılık, yenilikçilik, liderlik, etik değerleri ve kurumsal yönetim ilkelerine bağlılık diyor. Kısacası bugün SPK 3 tane halka arzı bir de onay verdi ve bununla beraber en kısa sürede bu halka arzları tabii ki onaylı izahnameleri gelince bunları anlatacağız. Yani buraya baktığım zaman izahnamelerine çok bakamadık. Ama şunu görüyoruz. 3 tane arz var ama burada ayılıp bayıldığım bir arz yok. Yani safi rüzgar diyorum. 3-5 tavan aldıktan sonra kaçılacak arzlara benziyor şu an için. Tabii bilançona bakmadım. Bilançona da bakıp görmek lazım. Ondan sonra doğru bir değerlendirme yapabiliriz. Ama beni çok da heyecanlandıran, yani içim içime sığmayacak, kıpır kıpır edecek bir arz değil maalesef. Bundan önceki arzlar daha kaliteliydi bence arkadaşlar. Bundan önceki arzlar daha kaliteliydi. Bu arzlar öyle çok da mükemmel arzlar değil bence. Tabii ki katılacağız. Tabii ki karımıza, paramıza bakacağız. Elimizden geldikçe onaylı izahname gelince de bunları size anlatmaya devam edeceğiz. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.